Merhaba arkadaşlar, biz kamp için yollara düştük. Şu yolun güzelliğine bakın. Avcılardan yola çıkıp yaklaşık yüz otuz yüz kırk kilometre dere tepe düz gittikten sonra Kırklareli Vize'ye varıyoruz. Yol oldukça yeşil ve keyifliydi. Ve yolda bir kazayla karşılaştık ama çok da büyük bir kaza değildi Allah'tan. Biz şimdiye kadarki bütün kamplarımızı hep işletmelerde yaptık. Şimdi de bir işletmeye doğru yoldayız. Oldukça yaklaştık. Henüz daha doğada tek başımıza olduğumuz bir kampı denemedik. Ama yakın zamanda denemek istiyoruz açıkçası. O konuda biraz hevesimiz var. Ama henüz daha tam cesaretimizi toplayamadık güvenlik açısından. Kamp alanına vardığımızda her zaman ilk iş çadırımızı kurmak olur. Bu büyük çadırı ilk kuruşumuz biraz zorladı bizi ama, e, sonunda yaptık. Oldukça büyük diğer çadırımıza kıyasla bizi biraz zorladı açıkçası. Çadırı kurmak bizi çok yordu. Bu yüzden bir yorgunluk kahvesi için su ısıtıyoruz. Bunu da, e, raşo yakıtıyla yapıyoruz. Aslında ocağımız da var ama raşo yakıtı çok daha ekonomik bir yöntem. E, raşo yakıtı şu anda bir litresi yaklaşık otuz kırk lira civarında ve bir litreyle bir on belki on beş defa daha suyunuzu ısıtabilirsiniz. Yalnız rüzgarlı havalarda hiçbir işe yaramıyor, bilginiz olsun. Ancak böyle hani sıcak yaz günlerinde işe yarayabilir. Rüzgarsız havalarda işe yarayabilir. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika içerisinde suyunuz ısınmış oluyor. Bu kullandığımız kahvede normal marketlerde satılan hazır filtre kahve gerçekten çok pratik bir şekilde ve çok lezzetli bir kahve veriyor. Oldukça severek kullanıyoruz. Kahvemizi içtikten sonra etrafta ufak bir keşfe çıkacağız. Bakalım ne var ne yokmuş yakınlarımızda. Ve kahvemizi bu yaprak hışırtıları arasındaki mis gibi havada içiyoruz. Keşfe başlar başlamaz bu güzel alanı görüyoruz ve acaba kampımızı burada mı kursaydık diye düşünüyoruz. Yakınlarda bir manastır var, ona gidiyoruz. Evet, burada girişteki bilgilendirme tabelasını görüyorsunuz. Burası manastırın giriş kısmı. Gördüğünüz gibi yeşile boğulmuş durumda.
Gelin şimdi hep birlikte içeri girelim. Bizi girişte bu güzel kapı karşılıyor. Eminim eskiden burada tahtadan bir kapı vardı. Ben böyle hayal ediyorum. Gördüğünüz gibi şu taşın nasıl oluyor da havada durduğunu da merak ediyorum aynı zamanda. Mağara oldukça temiz. Herhangi bir çöpe rastlamadık çok şükür. Yerler yosunla kaplı. Bu da çok güzel bir doku sağlıyor, e, taş duvarların arasında. Şu an bu gördüğümüz kısımda zamanında din yetkililerinin oturduğunu hayal ediyorum. Yani papaların. Ama biz bu çekimi yaptıktan iki dakika sonra burada bir gelin ve damat poz verdi. Yani eskiden papalar oturuyor olabilir ama şu anda gelin ve damatlar oturuyor orada. Bu kadar eski bir yapıda bu kadar detay görmek kapılarda, tavanlarda beni oldukça şaşırtıyor. Çünkü dönemin kısıtlı imkanlarını düşünürsek bunlar için inanılmaz uğraşmış olmaları gerekiyor. Gerçi öte yandan başka uğraşılacak bir şey de yoktu muhtemelen o dönemlerde. Evet, mağarada içerilere doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Yalnız bazı bölümler oldukça karanlık. Herhangi bir aydınlatma yok. Yani akşam vakti buraya gelinmesi durumunda herhangi bir şey göremeyeceksinizdir. Ancak flash veya kendi ışığınız yardımıyla gezebilirsiniz. İçeride hiçbir aydınlatma yok. Burada bazı odalarda gördüğünüz gibi küçük olduğu için herhangi bir yönden ışık almıyor. Bu nedenle zifiri karanlık. Biraz da ürkünç. Biz buraya gezerken diğer odalarda başka insanlar da vardı. Dediğim gibi o papaların olduğu yerde gelin ve damat çekim yapıyordu. Buna rağmen bazı yerler korkunç geldi bana. Tam korku filmi çekmeye uygun bir yer. Mesela bu gördüğümüz kısım ne? Hiçbir fikrim yok ama sanki bunun da bir amacı varmış gibi geldi. Burası da mağaranın başka bir girişi. Mağaranın diğer girişinde bulunan kısmın tavanındaki detaylar da oldukça güzeldi. Zamanda kim bilir ne kadar sürede yaptılar bunları. Girişteki panoda manastırın girişinde daha öncesinde ahşaptan bir kısım olduğu da söyleniyor. Yalnız tabi zaman içerisinde tahrip olmuş, yok olmuş. Bize geriye bu kayadan manastır kalmış. Yalnız gördüğünüz gibi hemen hemen her mağarada olduğu gibi bu isim yazma hastalığı da burada da var. Maalesef ki bu güzelim manastırı bu şekilde biraz mahvetmişler. Lütfen biraz duyarlı olalım ve mağaranın derinliğinde kaybolalım.
Maceralarımız tabii ki devam ediyor. Çıkışta böyle bir yılan gördük. Yılandan uygun adım uzaklaştıktan sonra çadırımıza geri döndük ve bu manzarada biraz dinlendik. E kampta çok fazla dinlenme olmuyor. Biraz odun topladık. Ve odunlarımız göz açıp kapayıncaya kadar kül oldu. Sırada çay ve pişmeyen patates keyfi var. Biz çaya odaklanmışken bir de ne görelim, kaçak bir yolcumuz varmış meğersem. Sanırım o da çay içmeye gelmiş. Böyle tatlı bir tırtıl. Derken bir kampın daha sonuna geliyoruz. Geceyi yeni ve büyük çadırımızda geçirdik. Oldukça rahattı, düşündüğümüzden çok daha fazla beğendik. Kurması ve toplaması diğer küçük çadırımıza göre oldukça zahmetli olsa da biz çok çok memnun kaldık. Başka kamplarda görüşmek üzere.